Ay, ay yanlış başladım. Su. Güneş gel yanıma. Sude diyordum değil mi? Sude gel yanıma. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nazlı ve bugün sizlerle arkadaşlar bir filmle karşınızdayım arkadaşlar. Nur da gelecekti, inat etti gelmeyeceğim diye.
Neredesin ya? Nasıl yapacağım?
Baba o yüzden seyahate çıktı yapacağız. Bir aile filmi arkadaşlar. İki bilim insanın, yani üç bilim, bir ailenin hayatını anlatan bir film arkadaşlar. Ben küçük kızım, genç kız. Böyle eğitime devam ediyorum ama annemin yanında da bilim insanı olarak çalışıyorum. Annem Güneş. Nur da babamızdı. Batman'di. Only you.
Ben ne söylüyorum of ya.
<laughs> Belki vuramadım.
Vur hadi.
Lan.
Hadi vur.
Arkadaşlar vurulmuyor.
Hadi vur vurabilirsen vur. <laughs> Vur vurabilirsen. Ha ha. Vur vurabilirsen.
<laughs> Arkadaşlar çok troll oldum. Hadi geçelim herkes yerlerine. Ding dong. Şu anda Nur da bizi izliyor. İnat etti oynamayacağım diye çünkü. Başla ya. Tık. Ha.
Başlayadık mı?
Of. Şuradan.
Ay.
20 tane bundan. Ne de olsa bugün Mars'a gideceğiz.
Hadi kızım çabuk ol. Mars'a gitmemiz gerek.
25 tane bundan, 25 tane de bundan alacağım anneciğim.
Of bana da al.
Sen kendin alırsın. Hadi bekliyorum. 25 tane de ondan al. Of. Bu özel elmaları zar zor yaptık anneciğim. Mars'a özel dayanıklar. Hadi astronot olmaya gidiyoruz. Bilim insanıyız ama astronotuz. Nasıl bir şeyse.
Öğretmenine sormuş muydun gitmek istiyorsun?
Hı hı.
Telefonu da almayı unutma. Baban seyahatler belki arar.
Ah babam da gelecek. Ama gelemez ki o. O bizi şey yapacaktı değil mi? O iş adamı ne de olsa. Astronot değil ki.
Neyse o da bizi bekler artık.
Hı hı.
Acaba orada internet çeker mi? Hadi yak bakalım şunu.
Çeker. Anne bekle. Üstümüzü daha giyinmedik.
Aa doğru. Orada nefes alamayız çünkü.
Eşyalarımı alayım. Hemen astronot üstümü de giyindim.
Astronotun
<laughs> Ben çakmağı aldım.
Bu arada neden ona ışınlaz dediysen. Arkadaşlar bir Oh, şurada TNT patlıyor sandım anne. Kaskımı bir giyindim.
Çakmağı almış mıyım? Evet almışım.
Yak bakalım.
3, 2, 1. Vay canına.
Ne yapıyorsunuz siz?
Hani bu çok korkunç.
Tamam elimden tut gel.
Baba yaklaşma.
<laughs>
Baba git. Giriyorum.
Önce evet.
Yanında çakmak var değil mi? Dur ben de yedek alayım. Ne olur ne olmaz annem.
Yedek var mı da? Yok yedek.
Yok. Neyse ben de biraz blok alayım. Anne acaba orada su oluyor mudur?
Kimin odasında?
Anne. Baba sen sakın buraya girme. Ölürsün.
Kimin odasında ki?
Annemin. Anne giriyoruz.
3, 2, 1.
Ben yayımı çekeyim. Huu. Anne. Anne.
Ne oldu kızım?
Anne. Anne.
Ben geldim. Geldim.
Annem.
<clears throat> Mars'ta böyle işte.
Burada mantar yetişiyor.
Al bir tane bunlardan, hadi burada ekeriz.
Mars mantarlarından alıyorum.
Bak telefonun saati çıldırdı.
Anne ben telefonumu almayı unuttum.
Dur sana atayım. Neden bura başka bir dünya.
<gasps> Hem gece hem gündüz.
Tamam ver hadi.
Demek ki burada hem gece oluyor hem de gündüz oluyor. Hani ben bu mantarlardan birkaç tane toplayacağım.
<clears throat> Bakalım babanı arayabilecek miyim?
Ben...
Aa, arayabiliyorum. Alo.
Alo?
Biz Mars'tayız. Sana görüntü olarak görüntülü arıyorum şu an.
Görüyorum seni, görüyorum.
Bak Mars böyle.
Anne!
Oo.
Ne oldu kızım?
İyi ki yanıma blok almışım.
Ne oldu?
Işık. Al anne bak. Yere tozları düşüyor bunun.
Gerçek hayata ne zaman dönüyorsunuz?
Daha çok var baba.
Evet, burada bir sürü araştırma yapacağız.
Hı hı.
Ben burada sıkılırım yalnız.
Hı.
Maç izleyeyim biraz daha.
Anne bak ben bundan alacağım. Ay bunlar bana alerji yapıyor galiba.
Bunlara Nether Quartz deniyor değil mi anne?
Evet.
Derste işlemiştik. Vay be, çok güzeller.
<clears throat> Biliyor musun? Selin öğretmenim benim anaokul arkadaşımdı.
Aa, Mars taşı mı alıyoruz?
Evet, ben onlardan topluyorum.
Acaba kürekle de kırılıyor mu?
Kırılıyor kendi kendine.
Ay, kırılmıyor.
Kırılıyor kendi kendine.
Of hadi. Of, bir kastı. Anne fark ettin mi? Bir illüzyon gibi bir şey gördüm.
Tamam.
Babam seyahate gitti yine.
Hayır, telefonu kapattı galiba.
Bilmiyorum, seyahate de...
Telefonuma mesaj olarak geldi.
Anne, burada kum mu var? Bana mı öyle geliyor? Acaba bunlar ne?
Ya. Neymiş kızım onu?
Soul Sand.
Abla.
Ne oldu baba? Ben oynamayacağım. Neyse dur. Daha sonra oynarsın. İkinci bölümde oyna. Ah. Hani bak burada Soul Sand falan var. Bak Gravel varmış burada. Örnek olarak alayım.
Ay kızım.
Evet.
Benim astronot şeyim için daha neredeyse hava kalmadı. Geri dönmem gerek. <coughs>
Anne dolduralım. Burada daha fazla kalalım. İçine çekiyor beni. Aa, anne. Ah. Anne. Ah ne oluyor? Anne. Anne. Neredesin?
Geçitten tekrar giremiyorum ona.
Ah. Geçit kırıldı. Çakmağım da yok. Ne yapacağım ben şimdi? Burayı biraz daha araştırmam gerek.
Astronomun yanına geri alamıyorum.
Ah!
Çakmağım.
Oh, bunlar beni yakıyor. Bunlardan yemeliyim. Bunlar ateşe karşı dayanıklı. Burası yakıcı sıcaklıkta. Anne! Şu geçidi tamamlayacak parça var ne de olsa bende.
Anne. Astronot düğmesi vardı. Hemen ondan aramalıyım. Bip. Alo.
Alo, lo, o, o. <clears throat>
Anne. Anne. Ne oluyor? O.
Kızım geçidi geri yapamıyorum. Birkaç gün orada kalman gerekecek.
Ne eden sinyal çok sağ.
Bip.
Ağlamaz. Şunu koymam gerek. Ama çakmağım yok. Ben burada kaç gün kalacağım acaba? Ben de araştırmalarıma devam etmeliyim o zaman.
Akşam oldu, eve gitmem gerek. Of, ama su.
Uyuyamayacağım. Ay.
Ay, evde tek başıma kalacağım. Çok korkunç.
Oh, burada tek başıma kalmak çok ürkütücü.
Şunlardan biraz daha almalıyım. Bakalım.
Tepesinde ne var? Bedrock olduğu söylenmişti. Onu kimse kıramaz. Yine de ben bakmak istiyorum. Biraz daha blok alayım yanıma. Tamam. Hemen çıkmaya başlayayım. Oh. Geçidi yak ya. Uf. Anneme geçidi yakmasını söylemem gerek. Bu kadar yüksekten umarım çeker. Dıt dıt. Aranıyor, aranıyor.
Alo?
Dıt. Alo anne, sinyal çok iyi çekiyor. Şu anda Nether'ın en tepesine çıkıyorum. Geçidi onarman gerek.
Tamam. Ben bir de neler buldum ama oraya çıkamazsın. Orası çok tehlikeli.
Anne. Anne. Burada lav var. Başka bir yerden gitmem gerek. Burada yok. Tamam. Bu iyi işaret.
Yaktım.
Tamam anne, bekle. Nether'ın en tepesinde katman kayası vardı değil mi?
Evet.
Ha, unutmuşum. O zaman gitmeme hiçbir sebep yok. Anne bir sürü Mars taşı aldım bu arada. Of. Anne. Gel buraya. Çabuk Nether portalına gir.
Ha.
Ah. Anne.
Anne, yeni bir portal oluşturdun.
Ne?
Eski portalı almamız gerek. Ben alırım.
Nasıl yeni bir portal oluşturdum?
Bak.
Yo, ben oradaki portala girdim.
Ama eskiden o portal kırıldı.
Olamaz. En son şu hatıra olarak bunu almak istiyorum.
Ben biraz obsidyen alıyorum annem.
Oo, telefonum kafayı yedi galiba. Mars'ta olduğumuz için.
Keşke yanına almasaydın.
Şimdi bozulacak. Neyse, tamir almaya götür.
Tamir edebilirsin.
Oo.
Anne, bir sürü nether taşım oldu.
Galiba şu an gece. Çünkü gece daha fazla gösteriyor.
Neden? Hı. Nedir de bir gece. Çok garip.
Ah, bu olanları babana anlatacağım.
Alo.
Alo?
Aha, ben konuştum, özür dilerim anne.
<clears throat> Ne yapıyorsun?
Şu anda ben evde dinleniyordum. Biraz.
Tamam. Biz şu an Mars'tayız. <clears throat> Daha demin çok garip olaylar oldu. <clears throat> Kızım Mars'ta tek başına kaldı.
Peki, sonra görüşürüz.
Kızını bir tebrik et istersen.
Olur.
Hadi telefonu kızına veriyorum. Konuş buradan elimden.
Alo baba.
Alo? Nasıl kaldın bakayım sen Mars'ta?
<laughs> Mars'ın en tepesine çıkmaya çalıştım. Çok güzel. Ama tam çıktığım söylenemez.
Oo.
Annemle beraber çıkacağız en tepesine Mars'ın.
Kapatıyorum. Burada sinyal çok kötü.
Peki.
Bye.
Bye.
Annem, ne zaman gidiyoruz en tepeye? Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim.
Anne, ben gidiyoruz tabii.
Arkadaşlar texture pack'li tabi. Bu astronot olduk. Yani normalde bir şey yok. Neyse arkadaşlar, şöyle çekeyim. Arkadaşlar size bir de son bir pozumuzu vermek istiyoruz. Sen sık. Bir dakika arkadaşlar, şöyle yapmamız gerek. Şöyle arkadan gösterelim. Arkadaşlar o bana kılıç saplıyor. Ben de onu itiyorum. Dıt dıt dıt. Arkadaşlar bu da bizim son pozumuzdur. Takipte kalın. Hoşçakalın.
Bye bye.
Goodbye.